Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber birkaç gün önce söylediğim gibi kolay lüks bir Lego yapımını göstereceğim. İlk baş arkadaşlar bize bu şekilde bir sekizlik koyu gri Lego lazım. Sonra onun altılıklı ay altılıkları lazım bu şekilde arkadaşlar. Onları önde ve arkada kare kalacak şekilde koyuyoruz. Bu, bu şekilde taktıktan sonra üçlü sarı alacağız bu şekilde. Onları da sarı şeylerin şu şekilde ben taktıktan sonra göstereyim en iyisi. Bu şekilde arkadaşlar takıyoruz. Ve sonra doğru mu taktım ki <laughs> diye düşünüyoruz. Ve ben şunları bir çıkartayım. Bir geriye alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım emin değilim. Böyle yapacağız. Böyle mi? Hatırlayamadım. Dur. He, tamam. Buraya arkadaşlar bu şekilde takıyoruz. Yanlışsa ben sonradan değiştireceğim arkadaşlar. Bunu bu şekilde taktıktan sonra aynı zamanda oraya da onun arkasında da bu şekilde bir direksiyon takacağız. Ve sonra sarı, sarı, sarı koyduğumuz legoların üzerine kapı yerleştireceğiz. Sarı kapılar. Bu şekilde. Ve şimdi biz bunu bir kenara koyalım. Bir şey yapacağız. Bir parça yapacağız. Onun yapımı için ilk baş bize bir tane ikiye bir dörtlük bir tane parça gerekecek böyle siyah. Sonra arkadaşlar iki tane bu şekilde dörtlü gerekecek. Tabii onları direkt şu parçaya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bulamadığım için o parçaya koymadım. Böyle takıyoruz arkadaşlar. Ve sonra e, onun üzerine bunu, bunu da bir kenara koyuyoruz. Onun üzerine bunu takacağız. Ee, bunun üzerine takmak için bunun şurasına şu şöyle düz bir tane sarı takacağız arkadaşlar. Ve sonra e, kırmızı ve turuncu farlar gerekecek bu haliyle. Ay. Onları turuncu ve kırmızıyı çapraz bir şekilde koyacağız. Ben şöyle taktığım zaman göstereceğim. Ay. Ya. Evet arkadaşlar bu şekilde oluyor. Ve sonra onu bunun şu herhangi bir yerine, herhangi bir tarafına daha doğrusu şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Sonra hmm, e sonra sonra ne yapıyorduk? <laughs> Beynim yandı, dur. Sonra iki tane şöyle parça alacağız. Onların üzerine ikili takacağız. Normal bildiğimiz ikili sarı parça.
Onu şöyle e, ta, az önce taktığımız parçanın yan taraflarına takıyoruz. Ve onun üzerine, o taktığımız parçaların üzerine bir tane böyle düz sarı takıyoruz. Ve bu şekilde bu taraf oluyor. Ve kalan yere de bir tane düz dört, dört dedim. <laughs> Dörtlü takıyoruz ve bunu da bir kenara koyuyoruz. Ee, bir tane dur la. Heh, bu muydu? Evet, bundan al bunu alıyoruz arkadaşlar. Bu size ilk baş gösterdiğim parçalardan bir tanesi. Onun kenarlarına ee, şöyle yamuk yamuk düz diyorum ben bunlara. Bu şekilde parçalar takacağız. Ortasına bir tane kırmızı veya herhangi, herhangi bir renk kare. Onun üzerine de düz bir sarı sarı. Ve <clears throat> diğer az önce yaptığımız parçayı ve ilk yaptığımız parçayı alıyoruz. Ee, şunu şu şekilde, diğerini de onun ön tarafına olacak şekilde takıyoruz. Sonra şu ve şu parçayı alıyoruz. Onları alttan şurada iki tane siyah gözükecek. Onların üzerine takacağız arkadaşlar. Şöyle ben çıkarttım bunu yanlışlıkla. Şöyle takalım. Evet arkadaşlar, taktıktan sonra e, şey buraya bunu takmadan önce ben bunu direkt hazırlamak istiyorum. Hazırlamak için arkadaşlar ilk baş bize şu iki tane lazım şöyle. Sonra bunlar lazım. Şöyle sarılar lazım, sarı farlar. Kalanını <laughs> hatırlamıyorum. Şimdi ilk baş şu ikisini birleştirmek için arkaya bir tane sarı dörtlü koyacağız. Şöyle. Ve sonra ortasına şuraya bir tane sarı ön taraftan. Sonra bunlara sarı farları takıp şöyle takayım. Takıp ön boşluklara koyacağız. Ve son olarak yok, bu değildi. Bu yanlış oldu burası. Şu sarı taktığımız yere kırmızı takacağız. En azından ben öyle yapıyorum. Ben öyle seviyorum. Şurası, şu kırmızı bloğun üzerine bir tane kırmızı bu şekilde. Ve sonra e, şöyle şu camın üzerine bu düz sarıyı koyacağız. Ve onu da ön yaptığımız parçanın kalan boşluklarına koyacağız. Koyabilirsem ben.
Koyduktan sonra arkadaşlar onu aracın ön tarafına takıyoruz. Bu şekilde. Sonra aracın ön tekerleğini ve arka tekerleklerini takacağım arkadaşlar. Ve aracımız oldu. Çok güzel bir araç. Bana göre süper oldu. Siz de beğenirseniz mutlu olurum. Yapımı kolay. Ama bazı parçaları bulamayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.